Merhabalar. <clears throat> Hoş geldiniz Leyla Hanım. Birkaçtır YouTube'dan neden böyle oluyor bilmiyorum. Ee, siz beni net görüyorsunuz ama ben sözlerimi sonradan fark ediyorum, konuşmalarımı. Merhabalar. Fatma Hanım hoş geldiniz. Nazlı Hanım canım hoş geldin. Sizde de öyle değil değil mi? Şu an netim sanırım. Ben böyle bir geriden geliyorum. Süper. Evet, herkes gelsin grubumuzdaki arkadaşlar. Narancığım merhabalar, hoş geldin. Selam. Evet arkadaşlar, para sınıfımızın son aktivasyonu biliyorsunuz bazı yoğunluklarımız vardı, yapamamıştık. Bugün gerçekleştireceğiz. Hemen yine bu ay bolluk bereket diyeceğiz. Tarih, e, tarihimizi, postumuzu Instagram adresinden paylaşacağız. Şimdi herkes gelsin, aktivasyonu gerçekleştirelim. Fuat'ım hoş geldin. Fundam hoş geldin. Evet, ben de seni özledim Fundacığım. Bilge Hanım merhabalar. Bircan. Hadi bakalım herkes gelsin. Enver burada mı? Merhabalar Bahar Hanımcığım, hoş geldiniz. Mert hoş geldin. Merhabalar Farmasi Bahar. Refik Gezer e-posta. Herkes hoş geldi. <clears throat> Biraz bekleyeceğim. Diğer arkadaşlarımız da gelsin. Yayını kaydedeceğiz. Ee, izleyemeyenler için aktivasyonun sonlanmasını bu videodan gerçekleştirebilirsiniz. Evet Enver'cim hoş geldin. Bir duyuru yapar mıyız gruplarımıza Enver? Canım bir senim sağ ol. Kocaman kalpler benden de sana. Ne demek Refik Bey, şifalar olsun şimdiden. Ne güzel Filiz Hanımcığım. Hadi ilk kez bir deneyim yaşayalım o zaman birlikte. Enerjinin bedenimizde, ruhumuza nasıl aktığını birlikte deneyimleyelim. Teşekkür ediyorum sevgili kuaförüm Yüksel Altun ve saç doktoru kendisi. Biliyorsunuz organizasyonumuzda bize çok büyük katkı sağladı Yüksel Bey. Harbiden başarılara imza atanlardan. Ben bir taraftan böyle okuyorum tabii orayı görmüyorum. <laughs> Aysel ablacığım hoş geldin. Hadi herkes gelsin. Kaç kişiye bugün aktivasyon sağlayacağız? Kaç yüreğe, kaç eve dokunacağız? Bu sonlamada hayatınızda dolu dolu, evet, e, ekonomik olarak çok ciddi bir süreçten geçiyoruz bizler. Aksın şöyle paralar. Bu akşam dolarlar, eurolar, Türk paraları dolu dolu madde dünyanızı, madde doyumunuzu yaşatsın. Hepinize katkısı olsun. Tabii ki, tabii ki Refik Bey. Süpersiniz. Bilenler nasıl hemen onaylıyor. <laughs> Teşekkür ederim Enver'cim. <clears throat> Evet arkadaşlar, yine söylüyorum, biz kocaman bir doğal terapiler ailesiyiz. Sizlerle de beraber güzel şeyler yaptık ve yapacağız. Rabbimin de izniyle. Bu arada hayırlı Ramazanlar hepinize. Ramazan ayında bolluk bereket diyelim ama her şeyin bolluğu olsun. Sadece bizlere değil, dünyada da bir bolluk bereket gerçekleşsin. Kıtlık bilincinden kurtulabilmek için. Ee, kolektife akan bilgi ve bilinç şu an tamamen kıtlık bilinciyle ilgili. Biraz onları nötralize edelim. Bizim topraklarımız çok zengin, unutmayın. Her şeyimiz var. Suyumuz var, toprağımız var, ağaçlarımız var. Çok zengin bir bölgede yaşayanlarız. O yüzden kıtlık bilincini inşallah Nisan ayında hep birlikte yapacağımız çalışmada bolluk bereketle canlandıracağız. <clears throat> Evet, son dört dakika diyorum aktivasyonum için. Gelemeyenler arkadaşlar da yayını kaydedeceğiz. Oradan izleyebilir. Şu an net alamıyor musunuz Özlem Hanım? Biraz daha sesi geri çektim. <coughs> Hadi onayları göreyim. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz diyorum. Enerji neydi? Nasıl hissettirirdi? Her seferinde söylüyoruz. Soğukluk, sıcaklık, karıncalanma, titreşim, esneme, şu an ağrınız varsa artması enerjinin aktığını hissettirir. Peki ya hocam ben hiçbir şey hissetmiyorum. Evet, sende de öyledir ama bu şu anlama gelmez, akmadığı ile ilgili bir durum söz konusu değildir. Sadece onaylamanız demek benim sizlerin alanınıza girmem demektir. İzin vermeniz demektir. Süpersiniz Hafize Hanım. Haydi bakalım onaylar gelsin. Son üç dakika diyorum. on dakikalık bir aktivasyon. Beni izleyebilirsiniz. Gözlerinizi kapatabilirsiniz. Uzanabilir, oturabilirsiniz. Hiç fark etmez ama akışa izin verin. Sadece o enerjiye izin verin. Sonrası enerjinin kendini unutmayın. Tamam. Bahar Babat. <laughs> Adına da kodlayalım. Tamam. Haydi bakalım. <clears throat> Altıyı gördük. Ne dedik? Koca bir aile izledik. Hemen altmış üçü de görüyorum şu an. Hadi bakalım. Evet Funda. Söyle Rıdvan abi açsın kendini. Tugay'ım hoş geldin. Nerelerdesin sen Tugay? Özlendin, unutma. Tugay İlhan. Evet arkadaşlar son iki dakika. Enver Küreci. Son iki dakika sonra aktivasyonu başlatacağım. Onaylarınızı görüyorum. Her onay vermeniz, her enerjiye izin bırakmanız, izin, izin vermeniz enerjinin rahatlıkla akması demektir. O yüzden bir bırakın artık böyle bir, bir rahat, bir relax. Şu an bunu yapın lütfen. Onay vermeyenler, onay veriyorum. Yazılarınızı bekliyorum. Annene ve sana şifalar olsun Gülsümcüğüm.
<laughs> Evet, YouTube'da aylar oldu mu? Bir ay oldu sanırım, değil mi? Canım benim. Niyetiniz geniş, katılaştırmadan olsun Arzu Hanımcığım. Para dedik, paranın son aktivasyonu dedik. İhtiyacımız var değil mi? O yüzden dolu dolu hayatınızda, madde dünyasında para duyumu, para bir enerji unutmayın. Nasıl talep edersek, ne kadar seversek, ne kadar itersek o kadar var, o kadar yok. Sadece bunun farkına varalım. Bunu bir kağıt parçası olarak değil, bir madde olarak, evet bir element olarak görmeyi talep edelim hep birlikte. Süpersiniz. Hazırsanız aktivasyonumu başlatıyorum arkadaşlar. Şimdiden her birinize şifa olsun. Onaylarınızı aldım. Unutmayın, soğukluk, sıcaklık, karıncalanma, titreşim, esneme enerjinin aktığını hissettirir. Hiçbir şey hissetmiyorum demeniz enerji akmadığı anlamına gelmez. Ve ben aktivasyonumu başlattım. Devam ediyorum.
Devam ediyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum.
Ve şifalar olsun diyorum. <clears throat> Evet, katkı olsun herkese. İyi miyiz arkadaşlar? Enerji çok güçlüydü, evet, güçlüydü. İyi mi herkes? Hadi bir sesleri duyayım. Şifalar olsun Filiz Hanım. Esnemek dönüştürür, unutmayın. En güzel dönüşüm esnemekle olur. Hadi dönüşüme hazır olun bu yıl. İnşallah. Şifalar olsun hepinize. Katkı olsun. Evet, çok güzeldi. Her biriniz esnemişsiniz. Ne güzel. Güzel bir dönüşüm olsun sizlere. Dolu dolu. Elhamdülillah. Oryan'cığım. Aynen. Muhteşemdi. Çok güzelsiniz. Teşekkür ediyorum. Evet, malum Nisan ayı Ramazan'a denk geldi biliyorsunuz. Bereket ve bolluk ayıdır aslında Nisan. O yüzden Nisan yağmurları çok şifalıdır, çok güçlüdür. Ne dedik? Nisan'da bir bereket bolluk sınıfı oluşturalım hep birlikte. Sadece bizlere değil, dünyanın etrafını da o bolluk bereket sarsın. Ücra köşelere kadar ulaşsın. Böyle bir çalışma yapalım istiyorum. Ne dersiniz? Evet. yirmi bir gün.
<laughs> Katkı olsun. Her birinize şifa olsun diyorum. Öpüyorum Bilge Hanımcığım, kızınız da sizi de çok kıymetlisiniz. Hepiniz ayrı ayrı. Ben teşekkür ediyorum. Sizler varsınız, bizler bir şeyler yapabiliyoruz. Unutmayın, hep birlikte çoğalıp hep birlikte dönüştürüyoruz. Sadece şu var, kolektife biraz artık bu hani kıtlık bilincini bir ayrıştıralım. Çok fazla kıtlık bilincini kolektife yansıtmazsak hızlı dönüşüm gerçekleşecek, unutmayın. Söz oluşturur, zihin dönüştürür. Söylediğimiz her söylem artık hayatımızı yaşatmamıza ve yolumuza getiriyoruz. Sözlerle söylediklerinizi biraz daha dikkatli, biraz daha seçerek söylemlerinizi oluşturun. En büyük bu yıl olacak olan talebim sizden. Çünkü altı çok önemli. Altı aile, altı e, final gözü, altıncı şakra. O yüzden her birinize katkı olsun. Evet, felaket esneyenlere de şifa olsun diyorum. Hızlı dönüşsün. O dönüşümlerinizi yazarsınız bize. Ben de derim ki evet, çok hızlı esnemiştiniz. Felaket bir şekilde de dönüştünüz. Hepinizi kocaman yüreklerinizden, o güzel yüreklerinizden öpüyor, saygıyla selamlıyorum. Efendim, benden bu kadar diyorum. Yayınımı sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum.